Akşam oldu tavuklar, bugün haberin var mı tavuklar? Kış geliyor geliyor tavuklar, haberin var mı? Tavuklar tavuklar, kış geliyor haberin var mı tavuklar? Vay vay tavuklar, vay vay tavuklar. Kış geliyor geliyor, akşam olmadan sabah oluyor. Yol ver dağlar gidelim buralardan, yol ver dağlar gidelim buralardan. Gece gündüz gözlerime uyku gelmiyor. Vay vay vay. Akşam olmadan oluyor, senin için doluyor, doluyor. Tavuklar tavuklar, akşam olmadan sabah oluyor. Sonbahara.